Merhaba arkadaşlar, Tarot Okuması kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda genellikle tarot yorumları, günlük, haftalık, aylık ve yıllık burç yorumları üzerinde açılımlar yapmayı düşünüyorum. Yaptığım açılımlar çoğunlukla sizin doğrultunuzda ilerleyecektir. Yani yorumlarda istediğiniz açılımları belirtirseniz ben de o yönde açılımlar yapmaya çalışacağım. Öncelikle tarot hakkında kısa bir bilgi vereyim. Arkadaşlar, tarot bir öngörüdür, bir enerji bütünlüğüdür. Bir fal olmamakla birlikte yapılan tüm açılımlar tahmin ve tavsiye niteliğindedir. O zaman artık yorumlamaya başlayabiliriz. Ee, bu açılım tuttuğunuz dilekle alakalı olacaktır. Yani birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste olarak ben e, kartlarımı düzenledim. Siz de buradan kendinize en yakın olanı odaklanıp seçerseniz enerji bütünlüğü sağlanmış olur. Ee, ben birazcık bekleyeceğim seçmeniz için. İsterseniz videoyu durdurup da bu şekilde de seçebilirsiniz. İyice odaklanın. Birinci deste, ikinci deste, üçüncü deste. Evet, artık yorumlamaya başlayabilirim arkadaşlar. Bu arada şu bilgiyi de vermek istiyorum. Bunlar genel okumalardır. O yüzden herkese aynı etkiyi vermeyebilir. Ee, özel açılım isterseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şu an bakacağım açılım dilekle alakalı olacaktır. Birinci desteğiyle başlıyorum. Son deste, son kart olarak seçmiştim. Hmm. Belki birinci desteği seçen arkadaşlar Başak Burcu olabilir arkadaşlar. Muhtemelen. Arkadaşlar, e, tuttuğunuz dilek neyse öncelikle sizi bir hayal kırıklığına uğratmış diyebilirim. Keskin cümleler kullanılmış. Belki bir tartışma olabilir bu. Karşınızdaki insan da çok egolu bir insan olabilir. Eğer birileriyle tartışmaya girdiyseniz <clears throat> ve geri dönüşler sağlanamadıysa, kopma olayları olduysa, keskin ifadelerle ayrıldıysanız birinden, e, tez zamanda tekrar birleşme gibi bir durum olabilir. Eğer aşk içinse bu. Eğer ilişki durumunuzda, süregelen ilişki durumunuzla alakalı e, bir dilek tuttuysanız, yine bu noktada da şu an için çok fazla yıkıntılara uğradığınızı, çok fazla hayal kırıklıklarına uğradığınızı söyleyebilirim. Ama bunların da çok kolay bir şekilde toparlanacağı e, söz konusu olabilir. Eğer <clears throat> iş için bir dilek tuttuysanız, Yine işte de çok fazla hayal kırıklığına uğramışsınız. Üzüldüğünüz noktalar, noktalar olmuş. Belki tam terfi beklediğiniz zaman da o terfiye ulaşamamış olabilirsiniz. Üzülmüş olabilirsiniz bu noktada. Ama e, çevrenizde olan, daha çok çevrenizde olan iş esnasında fazlaca egolu olan birini de görüyorum. Eğer iş yerinde böyle bir e, mevzu söz konusuysa. Ama şöyle söyleyebilirim ki dileğiniz neyse tez zamanda kabul olacaktır. Çünkü bir kopukluk söz konusu yok. Sadece şu an için yaşanmış sıkıntılar, belki çok fazla kafanıza taktığınız problemler, o tuttuğunuz dilekle alakalı. Bunlar söz konusu olabilir ama sonu aydınlık gibi görünüyor arkadaşlar. Birinci desteği seçenler için dileğiniz neyse hayırlısıyla olacaktır diye düşünüyorum. <clears throat> Şimdi ikinci desteği seçenlere bir bakalım. Şunları toparlayalım. Son kart. Hmm, tüh. Evet, güzel. Arkadaşlar, tuttuğunuz dilek ilişki anlamındaysa karşı taraf size belki ihanet etmiş olabilir, belki aldatmış olabilir, bir şeylerde aldanmış olabilirsiniz, hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Özellikle yalan söz konusu olmuş olabilir. Siz bunları bilmiyor da olabilirsiniz. <clears throat> Bir aldanma, bir aldanış söz konusu görüyorum arkadaşlar burada. Ee, özellikle karşı tarafın çok yalnız, kendini yalnız hissettiği de söz konusu olabilir. Eğer tuttuğunuz dilek ilişki anlamındaysa. Size aslında fırsatlar sunuluyor ama siz bu fırsatlara dönüp bakmıyorsunuz arkadaşlar. Belki de fark etmiyorsunuz. Yani tuttuğunuz dilek, dilek e, neyse fırsatlar önünüze geliyorken siz bunları görmüyorsunuz. Arkanız dönük diyebilirim. Yani zaten aslında dileğiniz gerçekleşmiş ya da oldu ya da siz bilmiyorsunuz. Yani ya da bir adım var dileğinizle alakalı ama siz geri tepiyor olabilirsiniz. Gerçekten görmüyor olabilirsiniz. Ee, şu an için dileğiniz olmuş. Yani tuttuğunuz dilek neyse olmuş ama siz bunu görmüyorsunuz. Sırt çeviriyorsunuz. Arkanız dönük bir şekilde duruyorsunuz çünkü burada.
Eğer gerçekleşmemişse, hala içinizde öyle bir durum söz konusuysa biraz daha beklemenizde zaman var diyebilirim. Ee, bazıları için gerçekleşmiş ama farkında değiller. Bazıları için de eğer gerçekleşmediyse, hayır diyorsanız biraz daha beklemenizde fayda var diyebilirim. İkinci desteği seçenler için. Şimdi üçüncü destemize gelelim. Son kart olarak. Hmm. Evet. Azize kartı. Kupa Kralı. Evet. Arkadaşlar bu deste şey gibi geldi şu an bana. Sanki iki kişi arasında kalmışsınız. Daha çok böyle ilişki destesi gibi geldi bana şu an bu kart. Tuttuğunuz dilek neyse sanki böyle iki kişi arasında kalmışsınız. Ee, birini istiyorsunuz ama sanki biri de daha ağır basıyor. Siz de ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Belki e, biri size çok yakın geliyor, çok hissiyatlı biri olarak geliyor ama biri de çok keskin geliyor, çok despot geliyor size. O yüzden kararsız kalmış olabilirsiniz, karar veremiyor olabilirsiniz. Tuttuğunuz dilekle alakalı çok fazla güç isteyen bir şey olabilir. Çok fazla mücadele vermeniz gereken bir durum olabilir. Bu anlamda şöyle de çıkmış kartlar. Bolluk, bereket. Yani tuttuğunuz dilek neyse aslında kabul olacaktır inşallah. Çünkü e, bolluk bereket durumu söz konusu. Sadece kartlarım size bir karar ver. O karar doğrultusunda git. Hala karar veremediysen o karar doğrultusunda git. Sonucu güzeldir diyor ee, arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Birinci desteği seçenler için bir kart daha, ikinci desteği seçenler için bir kart ve üçüncü desteği seçenler için bir kart daha seçmek istiyorum. Arkadaşlar ben kartlarımı seçtim. Ee, birinci desteği seçenler için ikinci deste ve üçüncü deste olmak üzere. Bunlar da sonuç kartları genel itibariyle bu şekilde bakmak istedim. Evet, birinci desteği seçenler için geçmişe artık takılma. Lütfen artık geçmişle bağlantılarını kes diyor kart size. Düşündüğünüz şey geçmişle alakalıysa, yani dileğiniz geçmişle ilgiliyse artık geçmişi bırak. Yalnız bu e, kartın bir devamı olmak zorunda arkadaşlar. Yani burada <clears throat> Aslında söylenmek istenilen, çizilen resim şudur ki bir savaş esnasındasın ama sen bu savaş esnasında kurban da olabilirsin. Bu savaş esnasında e, savaşı kazanan taraf sen de olabilirsin demek istiyor. Yani bu karttan sonra bir kart gelmeli ki kurbanın kim olduğunu bulabilmek için. Yani anlatabildim bilmiyorum ama yani tuttuğunuz dilekle alakalı evet. O yüzden bir kart daha seçmek zorundaydım. Şimdi daha açıklayıcı olsun diye. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, tuttuğunuz dileğin tamamen çevreyle alakası var. Buradaki insan da geriye dönüp bakıyor. Buradaki insan da geriye dönüp bakıyor farkındaysanız. Yani tuttuğunuz dilek tamamen bence geçmişle alakalı. Ee, burada çevrede çok e, söz konusudur. Çevrenizdeki insanları çok fazla dinlemeyin. Geçmişinizi, geçmiş e, durumlarınızda da çok fazla takılmayın. Hayırlısıyla bunların hepsi sona erecektir diyor kart size. Şimdi birinci destemiz bu şekilde. İkinci desteği seçenler için tekrardan söylemem gerekiyorsa eşitlik istiyorsunuz. Kendi içinizde adalet, adaletli olunmasını istiyorsunuz. Eğer bu işle alakalıysa tuttuğunuz dilek, kendinizde adaletsizlik olduğunu hissediyorsunuz çalıştığınız yerde. Belki maaşınızı azalıyor, azalıyor olabilirsiniz. Belki size haksız davranılıyor olabilir. Aşk anlamındaysa da yine karşı tarafın size adaletsiz davrandığını düşünüyor olabilirsiniz. Sizin çok fazla ona sevgi gösterdiğinizi ama karşılığını alamadığınızı hissediyor olabilirsiniz. Aile yaşantınızla alakalıysa yine buralarda da haksızlığa uğradığınızı, belki sevilmediğinizi, belki eşit davranılmadığını, aile yaşantınızda olan kişilerin size eşit davranmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Bu anlamda kartım size bekle, sen adaletli bir insansın, sabret diyor. O yüzden tavsiyemizi de dinlemeliyiz diyorum ve üçüncü desteme geliyorum arkadaşlar. Üçüncü destem çok pozitif çıktı. Bu kart çok pozitif bir karttır. Olumlu haberlerin geleceğini söyler arkadaşlar size. Umarım olumlu haberler tez zamanda size ulaşacaktır diye düşünüyorum. Tuttuğunuz dilek neyse oldu bilin diyorum. Hoşça kalın.